Arkadaşlar. Saat 9'da canlı yayın yapacağımızı belirtmiştik ve sizlerin soracağı sorulara göre veya aklınıza takılan konulara göre canlı yayınımızda konulara değinmeye çalışacağız. Soru cevap şeklinde en son videomuzda yapacağız. Ondan sonra gelişmelere göre de videomuzu tamamlayıp son bulduracağız arkadaşlar. Bunları söylemek istedim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yani infaz düzenlemesi ile ilgili oldu konuları en son Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bunu söyledi. Bunun bir af konusu olmadığını, bir infaz düzenlemesi olduğunu dile getirmişti. Zaten bunu pek çok kişi de bir infaz düzenlemesinin olduğunu biliyoruz. Beklentilerimizi karşıladı mı? Hayır, ama bir takım da olsa yavaş yavaş yani isteklerimizin yerine geldiğini görmek bizleri mutlu ediyor arkadaşlar. Bunu söylemeden de geçmek istemiyorum. Sizlerden istediğimiz arkadaşlar, af konusunu her zaman gündemde tutmak istiyoruz ve bu yüzden videolarımızı beğenin, ulaşabildiğiniz bütün her tarafa ulaşmaya çalışın. Telefon yağmuruna tutun ki af konusunu gündemde tutalım ve genel af niteliğinde af olsun diyelim arkadaşlar. Yani Eylül, Ekim ayı bizim için önemli ay. Biliyorsunuz yerel seçimler de var. Bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. 31 Temmuz 2023 tarihine itibaren Covid izni sona eriyor ve bunu kalıcı bir hale getirmek için bir takım infaz düzenlemeleri yaptılar. Yapılan bu infaz düzenlemelerin bazı eksiklikleri, bazı noksanlıkları ve pek çok konuda da aydınlatıcı olmadığı pek çok hukukçu tarafından da bunlar söyleniyor. Sadece cezaevleri tekrar dolmasın, cezaevleri boşaltılsın adında bir takım infaz düzenlemesi yapıldı. Fakat bu yeterli mi? Bence yeterli değil ve eksiklikleri de var arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Suç ayrımı yapıldı maalesef. Mükerrer suçlara hiçbir şekilde verilmemiş oldu. Yani vatan haini olarak en ağır suçları söylediğim suçlar bile 4'te 3 atarken mükerrer suçların 4'te 4 atması bana göre biraz tuhaf geliyor. Ben bu mükerrer suçlarla ve ehliyet aflarıyla ilgili, çek senetlerle ilgili, bu konularla ilgili her zaman gündemde tutacağımı sizlere söz veriyorum. Ve elimden geldiğince gerekli her tarafa da ulaşmaya çalışacağız. Ve bu konuda gündeme getireceğiz arkadaşlar. Yine küçük yaşta evliliklerle ilgili bazı, yani eski Adalet Bakanı da olsun, şimdiki Adalet Bakanı da olsun bir takım çalışmaların olduğunu, uzlaşma konusunun kapsamının genişleyeceğini ve bunları da arkadaşlar gündeme tutmaya çalışacağız. Ve her zaman da af konusunu sıcağı sıcağına tutacağız. Sizlerden tek istediğimiz kanalımıza abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Videolar ne kadar beğeni olursa o kadar kitle bizi izleyebiliyor. Özellikle bunu söylüyoruz ki arka arkaya videolarımızı beğenin beğenin diye. Çünkü pek çok kişiye ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz infaz düzenlemeler olduktan sonra hemen ardından torba yasa şeklinde veyahut da Yani Adalet Bakanlığı'nca bir disiplin afları geliyordu. Bunu bilmenize fayda var arkadaşlar. Disiplin afları her an gelebilir. Bu da tabi Adalet Bakanlığı'nın vermiş olduğu bir karar olabilir. Yine bizim en çok istediğimiz ve olması gerekenlerin bir tanesi de mükerrer suçlarla ilgili afın dışında Anayasanın mahkemesinin bu mükerrer suçları kaldırması ve özellikle de arkadaşlar özellikle genel af gibi sicil affının da yanında verilmesini istiyoruz arkadaşlar. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Yine en çok bana sorulan sorular arkadaşlar, sorduğunuz soruların çoğuna cevap veremiyorum. Bunun en büyük nedeni hangi suç olduğunu yazmamanız, kaç yıl yatarı olduğunu yazmamanız, kaçta kaç yattığından yazmamanız, mükerrer suç mu değil mi bunu bana söylememenizden dolayı sizlere bilgi veremiyorum. Verdiğim bilgiler de eksik ve yanlış olabilir. Bunları sizlere söyleyeyim. Çünkü bana Instagram hesabından yazdığınız zaman artık yetişmeye çalışıyorum. Gerçekten binlerce kişi bana yazıyor. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Onun için Instagram hesabından yazarsanız, çünkü YouTube'daki yorumlara yetişemiyorum artık. Bunu bilginiz olsun. Sadece en fazla beğeni yapabiliyorum. Çünkü fazla oluyor. Yorumlarınızı yapın ki bazı kişi de bu yorumlarınızı görsün. Ne kadar hangi sorunlar olduğunu görsün arkadaşlar. Beğenilerinizi de atmanızı istiyoruz. Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından yazdığınız zaman en geç 3-4 gün içinde sizlere dönüş yapabiliyoruz. Ama özellikle işte eşim veyahut da kendim veyahut da yakınım atıyorum uyuşturucu cezasından 15 yıl aldı. Yatarı 4'te 3. Şu an cezaevinde veyahut da şu kadar tutuklu kaldı veyahut da bu kadar cezaevinde yattı. Yatarı bu kadardır. Bunlara bana belirttiğiniz zaman bizler sizlere otomatikman ne kadar yatacağını veyahut da kapalıda mı açıkta mı olacağını söyleriz. Bunları sizlere söylerim. Bu bilgileri vermediğiniz takdirde sizlerin vermiş olduğu bilgiye göre söylediğimiz zaman kimisine aynı şeyi A, kimisine aynı şeyi B diyebiliyoruz. Bundan bilginiz olsun. Sonradan yanlış bilgileri verdi demeyiniz arkadaşlar. Bunları sizlere özellikle söylemek istiyorum. Yine soracağınız sorular arkadaşlar, denetimli serbestlikte olanların denetimi bitmiş bulunuyor. 31 Temmuz 2023 tarihine itibaren, yani Covid izni olanlar, denetim izni olanlar Covid iznindeyken imza atmıyordu biliyorsunuz. Covid izni kalkınca denetimde olanlar imza atacaktı. Ve böylelikle denetimde olanlar arkadaşlar tamamıyla muaf oldular, imza da atmayacaklar. Yine cezasının son 5 yıl aşağısında olanlar biliyorsunuz Covid izni gibi oldular. Bunlar dışarı çıktılar veyahut da geri dönmemek şartıyla denetimli serbestliğe tabi tutuldular. Yani bu ne demek oluyor? Sizler yazı verecekler. Haftanın kaç günü imza atacağınızı sizlere söyleyecekler. Ona göre bilgiler verecekler arkadaşlar. Yine 10 yıldan fazla ceza alanlar arkadaşlar. Bakın öyle bir video yapıyorum ki sorduğunuz tüm soruda bu videonun içinde hepsinin cevap var. 10 yıldan fazla ceza alanlar en az 10'da birini yatmak zorunda arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. 10 yıl ceza alan 1 bölü 2 de olsa 5 yıl kalıyor ya arkadaşlar. Dışarı çıkamıyor. Yani 5 yıl kalan nasıl dışarı çıkıyordu?
Ama 10 yılı geçenler arkadaşlar maalesef onda birini yatmadan dışarı çıkamıyor. Bunun 3 ayını kapalı yatacak. Diğer 9 ayını açık yattıktan sonra izne ayrılacak. Bunu sizlere söyleyeyim. Yine cezaevinde yatanlar, son 3 senesi kalanlar arkadaşlar açık cezaevine edecekler. Ona göre de infaz indiriminden faydalanacaklar ve açık cezaevine gittiği zaman da bu kişilere hangi nerede yatacakları söyleyecekler. Mahkemesi devam edenler arkadaşlar, bunu iyi dinleyin. İstinafta olanlar, Yargıtay'da olanlar, mahkemesi devam tutuklular bunlardan faydalanır. Eski suç tarihi olduğu için bunlardan faydalanır. Ama belirtilen o terör suçları, örgütlü suçlar, mükerrer suçlar bunlardan faydalanmaz. Bunları sizlere söyleyelim. Tarihler arkadaşlar resmi gazetede yayınlandı. Cumartesi, pazar biliyorsunuz infaz çalışmaları devam ediyor. Normalde cumartesi, pazar infaz kapalı olur ve çalışma yapmaz. Bu cumartesi, pazar infazlar arkadaşlar. Açık cezaevinde yatanlar bunu biliyordur. İnfaz sıkı bir şekilde infaz memurları dosyaları hazırlıyor ve yarın itibaren, pazartesi gününden itibaren arkadaşlar bunu infaz savcının, infaz hakimlerine verecekler. Onaylanacak ve yarından itibaren tahliyeler başlar. Cezası kurtaranlar çıkmaya başlar. Bu bir hafta içerisinde sonuçlanır. Kimi mahkemesinin bir dosyası var. Bunlar hemen olur. Kimisinin 2-3 dosyası var. Cerrahi içtiması olanlar var. Bunlara biraz zaman alır. Ama bu pazartesiden itibaren artık tahliyeler başlar. Sizler de kanalımıza abone olun. Lütfen videolarımızı beğenin. Bunları istiyoruz arkadaşlar. İki kez mükerrer olanlar, firar edenler, bunlar arkadaşlar yasa vurmuyor. Bilginiz olsun. Vurmuyor. Yani mükerrer suçlara yasa vurmuyor. Yine dışarıda olup da firar gezenler, yani yakalanmayanlar, bunlar arkadaşlar belirtilen suçlar değilse bunlar da kapsıyor. Bilginiz olsun. Çünkü yasada firar edenlere bu ceza geçerli değildir diye açıklama yapılmamış. Biz ne diyoruz? Bir aceleden yapılmış bir infaz düzenlemesi gibi olmuş. Çünkü kiminin kapsadığını, kimisinin kapsamadığını, firar edenlerin şu tarihte gelip gelmemesiyle ilgili veyahut da firar edenlere bu vurulmuyor diye herhangi bir açıklama yapılmamış. Bununla ilgili bilginiz olsun. Başka soracağınız önemli sorular varsa yavaş yavaş ben sizlerin merak ettiği soruları tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Ondan sonra soru cevap şeklinde geçeceğim. Lütfen arkadaşlar beğenin. Bakın 170 kişi videomu izliyorsunuz. 43 tane beğeni var. Bu beğenilerimizi arttıralım. Size tek istediğimiz bunlar. Disiplin afları arkadaşlar her zaman infaz düzenlemesinden sonra disiplin afları geliyor. Mükerrer suçları Ekim ayına kaldı. Uzlaşma Ekim ayına kaldı. Ehliyet affı Ekim ayına kaldı. Yani Eylül'den sonra bunlar görüşecek arkadaşlar.
Bunları size söyleyelim. Tek mükerrir, normal mükerrir, ehliyet afları, infaz düzenlemeleri, bunların hepsi Eylül'den sonraki Ekim ayına kaldı arkadaşlar. Ve Ekim ayında da büyük ihtimal genel af niteliğinde büyük aflar verileceğini bekliyoruz. Özellikle sicil affı, ehliyet afları, bunları mükerrer afları bekliyoruz arkadaşlar. En azından mükerrer afları 4'te 3'e düşürülmesi yönünde beklentilerimiz var. Evet, bir soru alalım. Aleykümselam diyelim. Ne demiş? Kardeşiniz 18 yıl 9 ay uyuşturucudan aldı. Arkadaşlar uyuşturucudan aldı bu 18 yıl 9 ay ne kadar yatmış? Bak şimdi dediğim soru bu. Ne kadar yatmış? Ne kadar kapalı cezaevinde geçirmiş? Daha önce tutukluluğu var mı? Ona göre bu suçları düşün. 4'te 3 ise 18'i 4'e bölün. 3'ten çarpın. En basit örneği. 4'te 3 yatacak. 18 sene alan bir kişi 18'i 4'e böldüğünüz zaman 3'ten çarptığınız zaman bu yatarı çıkıyor. Atıyorum 10 yılı kaldı. Kaç yıl yatmış? 2 yıl yatmış. Ne kadar kalmış oldu? 8 yıl kalmış oldu. Bunun açığı ne kadar örnek veriyorum? 5 yıl mı? Düşersiniz 3 yıl kalmış. Ne diyor bu infaz düzenlemesinde? Son 3 senesi kalan, kapalıda zaman geçirdi 3 senesi kalan açık cezaevine geçer diyor. O zaman bu kişi direkt otomatikman açık cezaevine geçer. Bunun hesabı bu kadar kolay. Kendi kendine hesaplarınızı yapmanız lazım arkadaşlar. Yani başka sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar onları alayım. Tek tek cevaplamaya çalışayım. Çünkü bugünkü videomu fazla uzun tutmayacağım. Sizleri bilgilendirme amaçlı yapmak istedim. Sorularınıza tek tek cevap vermek istedim. Disiplin affını arkadaşlar yani her zaman olduğu gibi eğer bu şeyden de disiplin cezası almışsanız, hücre cezanız varsa arkadaşlar, pek çok arkadaşlar infazdan faydalanırken siz faydalanamazsınız. Bunun en büyük nedeni o infaz cezasını arkadaşlar, hücre cezasını yatmadan sizi dışarı bırakmazlar. Bu yüzden hemen dilekçenizi yazın. Hücre cezamı hemen en kısa zamanda yatmak istiyorum diye. Ona göre yazın. Çünkü hücre cezanızı çektikten sonra disiplin cezanızı otomatikman içinde eriyip gidiyor zaten. Siz o zaman tahliye ederler. Yoksa 10 gününüzde kalsa hücre cezanızı yatırmadan sizi kapalıdan göndermez arkadaşlar. Bunu bilmiş olun. Evet arkadaşlar, sorulara cevap verelim yavaş yavaş. 8 yıl 10 ay 20 gün suç tarihi 2016 18 ay vardır kapalıda. 3 bölü 2 yatıyor. Açık yatar mı dilekçe. Şimdi 8 yıl 10 ayın 10 ay, 18 aydır kapalıda. Yani hemen hemen 7,5 yılı kalmış. Bu çıkar. Yani dediğin şeye göre son 3 senesi kalanları gönderiyorlardı, bilginiz olsun. Son 3 senesi kalan kişi yatarda olduğu için direkt açık cezaevine gönderilir. Çünkü uyuşturucunun açık cezaevi 5 yıl arkadaşlar.
İşte bak burada yazmış, Emre Bey yazmış, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bir soru sordum, yanlış cevap verdin. Senin sorduğun soruya göre ben cevap veriyorum. Senin sorduğun soruya göre ben yorumluyorum. Sen ne dersen ona göre yorumluyorum. Yapacak bir şey yok. Sen onun için diyorum ya, bazı şeyleri sorduğumuz zaman yani ne bileyim ne diyeyim ya, anlatamıyorum herhalde. Arkadaşlar sorduğunuz soruları görmüyorsam onu Instagram hesabımdan, Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bana ayrıntılı yazarsanız sizlere cevap vereceğim. Ayrıntılı yazmadığınız takdirde sadece beğenip geçeceğim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada canlı yayın yapıyoruz. Bunların hepsi de kayıt altında. Yapmış olduğunuz her şeyden sorumlusunuz. Bununla ilgili sizleri mahkemeye verme hakkım da var. Bilginiz olsun. Yani herkes yazdığı yorumdan sorumludur. Yaptığı şeylerden de sorumludur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazı kişiler arkadaşlar bin defa yardımcı olduğun zaman bir defa yardımcı olma veyahut da Telegram gruplarında bazı özel biliyorsunuz cezaevinde yatan kişilerin genelde eşleri Telegram grubunda oluyor. Oradaki kişilere özelde yazanlar gruptan attığımız zaman da beyefendilerin zoruna gidiyor. Hiç kimse zoruna etmesin. Biz kimsenin namusunu burada herhangi bir kişi için de el attırmayız. Bunda bilginiz olsun. O kişiyi de mahkemeye verdik. Bilginiz olsun. O konuda da sizlere mahkeme sonucu sonuçlandığı zaman bilgi vereceğiz.
Önce cevap lazım
Şimdi mükeyyer suçlarla ilgili olan arkadaşlar suçlara
Mesela sana cevap Aralarından çekmiş beklerim.
infaz düzenlemende herhangi bir şey gelmemişti. Başka herhangi bir sorunuz var mı arkadaşlar? O sorularınız varsa sorularınızı alacağım. Dediğim gibi videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Şimdi sorularınıza son 5 dakika kala 15 dakika canlı yayın yaptık. Son 5 dakika kala da cevap vereceğiz. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, başlayalım.
Bu konu
Cinayetler 24 yıl açılıp 18 yatması gerekiyordu. Karar verildi. 10 yıldır içeride, af vurur mu? Şimdi 24 yılın 18 yılı diyorsanız 10 yıl içeride 8 yılı kalıyor. Cinayet de zaten direktman otomatikman açık cezaevi eder. Mahkeme sonuçlanmışsa, istinafta veyahut da yargıda da değilse mahkemesi veyahut da herhangi bir disiplin hücre cezası yoksa açık cezaevine geçer. 28 yıl atarı olan bir insan şimdi düzenlemeyle ne gibi faydası olur? Bunun suçunu yazmamışsınız. Bunu yazarsanız cevap veririm. İşte hep eksikler olduğu için böyle cevap veremiyoruz.
Evet, kodum.
Şimdi 29 arkadaşlar Ekim'de, 29 Ekim'de Türkiye'nin 100. yılı ile ilgili pek çok konuda Türkiye'de müjde de verilecek ve büyük ihtimal sicil afları, genel aflar niteliğinde bir takım aflar gelecektir arkadaşlar. Cinayetten 28 yıl yiyen arkadaşlar son 3 yıl kalınca açık cezaevine geçiyor. Bunu söyleyeyim. Bu infaz düzenlemesinde bu var.
Hayır hayır. Değil. Değişik kafası var.
Uyuşturucudan 8.4 aldım. Şimdi 8 yıl 4 ay alan bir insan arkadaşlar İstinaf mahkeme, Yargıtay'dan gelen mahkeme sonucu diyelim onayladı. 8 yıl 4 yılı, 8 yıl 4 ayı onayladıktan sonra muhakkak bir kapalı cezaevine gideceksin. Bir ay kapalı cezaevinde yatacaksın. Ona göre 8 yıl 4 ayı 4'te 3'ünü hesaplarsın ve otomatikman bir ay sonra açığa geçersin. Açıktan da belli bir süre sonra denetimli serbestliğe ayrılırsın. Bu arada denetimli serbestlik arkadaşlar büyük ihtimal çoğalacaktır. Bilginiz olsun.
Nasıl
Uyuşturucudan 10.5 aldım. 10.5.
Belediye.
Şimdi mükerrer suçlarla ilgili arkadaşlar sıkıntı var. Mükerrer suçlara vermedi. Ben bu mükerrer suçlara verilmemesini anlamıyorum. Daha doğrusu mükerrer suçların bence ortadan kalkmasından yanayım. Bunu da sizlere söyleyeyim. Disiplin affı ile ilgili herhangi bir şey geçmedi ama disiplin affını da bekliyoruz arkadaşlar. Bunda da bilginiz olsun. Yani öyle bir infaz düzenlemesi yapıldı ki saçma sapan pek çok eksiklikleri var. Hiçbir açıklama, bilgi yok. Nasıl bir infaz düzenlemesi oldu ben de anlamış değilim. Şimdi ne demiş? Şimdi arkadaşlar Covid izni olanların 5 yılı kalmışsa ya size telefon açacaklar. Ona göre veyahut da siz denetimli serbest onlar aramazsalar siz gidin, hakkınız yanmasın. Denetimli serbest şubesine gidin, nereye vermişseniz adres, oranın denetimli serbestliğine gidiniz. Durum onlar sizlere ayrıntılı olarak verecektir. Haftada kaç gün imza olduğunuzu, denetimde de neler yapmanız gerektiğini, bunların hepsini size tek tek verecekler arkadaşlar. Terör suçuna verilmedi arkadaşlar. O da Ekim ayında biz bekliyoruz. Ama KHK'larla ilgili pek çok sıkıntılar var. Çünkü bazı masum olan insanlar da cezaevinde yatıyor bu konuyla ilgili. Onlarla ilgili bir çalışmalar olduğu söyleniyor ama sıkıntılı bir süreç izliyor arkadaşlar sizlere. Şu an için Anayasa Mahkemesi 4'te 4 suçlar için karar vermesi bekleniyor. İnşallah oradan olumlu cevaplar gelir. Onun dışında da Ekim ayında güzel sonuçlarda inşallah mükerrer suçlarla ilgili bekliyoruz arkadaşlar.
Şimdi onda birini yatınca diye şey arkadaşlar 10 sene üzerinde suç alanların onda bir yatması gerekiyor zaten. Bu hangi suç olursa olsun bilginiz olsun. Sadece cinayetle, uyuşturucuyla ilgili değil. 10 yıl ve üzeri ceza alan bir insan onda birini yatıyor. Ondan sonra açığa geçiyor. Kurtarmıyorsa ona göre kapalıda kalıyor. Kurtardığı süre içerisinde açığa geçiyor. Bununla ilgili bilginiz olsun. Oraya yazan arkadaş doğru yazmış. Katılıyorum ona da. Denetimli serbestlik netleşti arkadaşlar. İşte bunu az önce anlattım.
Bizim
Ona göre tarih de verdiler.
yani bizim karışık.
Açıkta yatan 1 sene denetim, 2 sene 8 ay var. Şimdi açıkta ceza olan kapalıdan, yani şu an açık cezaevinde onların çoğu çıkacak arkadaşlar. Bilgisi olsun. 5 yıl cezası kalanlar çıkacaklar yani. Bununla ilgili bilginiz olsun. Açık cezaevleri kapalı cezaevlerinden daha iyi bu arada. Şimdi arkadaşlar yani açık cezaevinde firar edenlere bu kurul biliyorsunuz bir 3 ay takıyor. Bunu söyleyeyim. Çünkü zamanı geldiği zaman disiplin affını önce firar edeni alıyorlar, kapalıya gönderiyorlar. Kapalıda disiplin cezasını, hücre cezasını yatıttırıyorlar. Ondan sonra açığa gidiyor. Açıktan da zaten büyük ihtimal kurul bunları 3 ay takıyordu. Yani takmadan kimseyi göndermediler. Bununla ilgili bilginiz olsun. Yani onların ilk firarında arkadaşlar disiplin cezası yani olaraktan bir hemen hemen bir 3 ay veya 6 ay takıyorlar. Bununla ilgili bilginiz olsun. O firar ettiği gerekçeye göre de yani hakim karar veriyor. Yani belli bir gerekçesi varsa 3 ay veriyor. Bazısı 45 gün veriyor. Bazısı 6 ay veriyor. Bazı hakim de 1 yıl veriyor. Bir de kaçtığın yerdeki duruma göre. Yani hastaneye gidip de kaçma olasılığında veyahut da çalışmaya gidip kaçma olasılıklarına göre de suçlar değişiyor. Buna da ilgili bilginiz olsun. Şimdi son 7 senesi kalmışsa zaten bu şeye kurtarıyor arkadaşlar. 18 yıl demişsiniz. 7 senesi kalmış. 3 yıl şeyi indirdiği zaman direkt otomatikman gider arkadaşlar. Yani direkt açığa çıkar. Arkadaşlar yine videomuzu uzattık. Dediğim gibi Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı arkadaşlarınıza göndermeyi, kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Sizlerden bunu istiyoruz. İnşallah en kısa zamanda sevdiklerinize kavuşursunuz. Bizler sizlere elimizden geldiğince tamamen ücretsiz olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere söyleyebilirsiniz arkadaşlar sorularınız olursa. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Lütfen kanalımızı beğenin, abone olun, sorularınızı sorun. Sizlere tek tek cevap vereceğiz. Lütfen ama detaylı olarak bunları yazınız. Resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar. İnfaz düzenlemesi resmi gazetede yayınlandı. Adalet Bakanı da bununla ilgili konuşmasını yaptı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pazartesi gününden itibaren tarihler büyük ihtimal başlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.